Merhaba arkadaşlar, yeni bir fındık videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda İsmail Tütüncü'nün bahçesinde fındığa hayvan gübresinin uygulanmasını sizlerle paylaşacağız. İlk olarak fındık ocağımızın baş kısmına bir çukur açıyoruz. Daha sonra bu çukur içerisine yanmış hayvan gübresini ovalayarak üzerini kapatıyoruz. Kullanacağımız hayvan gübresinin yanmış olmasına özen göstermeliyiz. Aksi takdirde normal hayvan gübresinde karbon oranı yüksek olacağından fındığımıza faydadan çok zarar veririz. Bu yüzden hayvan gübremizin en az bir iki sene yağmur almayacak şekilde güneşte bırakılarak kuruması, yani halk ağzında yanması gerekiyor. Yani karbon oranından ayrılması.
Hayvan gübremiz kuru olduğu için bunu döverek inceltiyoruz.
Hayvan gübresini uygularken dikkat edeceğimiz en önemli noktalar, kullanacağımız hayvan gübresinin halka ağzıyla yanmış olması gerekiyor. Yani en az bir iki sene güneşte kalıp kuruması gerekiyor. Daha sonra ise hayvan gübresini fındığımıza uygularken e, gömme işlemiyle, yani çukur açarak fındık ocaklarının baş kısmını üzerini kapatarak uygulamamız gerekiyor. Direkt yanmış hayvan gübremizi fındık bahçemize serpmemiz pek de uygun bir uygulama şekli olmayacaktır. O yüzden öncelikle fındık ocağımızın baş kısmına veya dip kısmına arazinin meyiline göre düz arazilerde bu etrafına çember açılarak uygulanır. Karadeniz bölgesinde tarım arazisinin meyilli olmasından dolayı daha çok baş kısmında çukur kısmı açılarak buraya hayvan gübresi uygulanıp daha sonra üzeri kapatılıyor.